Bir mimar, Amerika Birleşik Devletleri'nin Arizona eyaletinde çalıştığı bir tavan arasında bulunan Afrika katil arılarının yuvasını istemeden dürttü ve arılar hızla saldırıya geçerek kısa sürede mimarı öldürdü ve alanda bulunan diğer insanları da ağır yaraladılar. Olay yerine kısa sürede ulaşan imha ediciler yuvanın 2 metreye 1 metre olduğunu ve içerisinde en az 800 bin arıyı barındırdığını söylüyorlar. Tahminlere göre arılar en az 10 yıldır burada yaşıyorlar. Mimarın ölümü acı verici ve korkunç oldu. Ancak bu arılar tam olarak nasıl öldürüyorlar ve nasıl ortaya çıktılar? Bu videoda dehşet verici olan bu arıların ortaya çıkışını anlatacağız. Afrika katil arıları, kontrolden çıkan laboratuvar deneyi kavramının Hollywood tarafından uydurulmayan nadir gerçek örneklerinden birisidir. Normalde 1950'lerde Brezilya'daki bal üretimini arttırmak için Batı bal arıları ile Afrika bal arılarının çaprazlanmasıyla üretilmiştir. Ancak 1957 yılında 26 kovan dolusu arı laboratuvardan kaçarak vahşi doğaya salınmıştır. Sadece birkaç yıl içerisinde tüm Brezilya'ya, 1980'li yıllarda tüm Güney ve Orta Amerika'ya, 1985 yılında ise Kuzey Amerika'ya ulaşarak yayılmışlardır. Uyarıldıkları zaman katil arıların kullandığı ekstra askerler vardır. Bunlar tehdit altında hemen harekete geçerler ve yuvayı korumaya çalışırlar. Bu arılar normal bal arılarından birazcık daha ufaktır ve iğne başına taşıdıkları zehir onlarla hemen hemen aynıdır. Ancak Mimar Godwin'i öldürene benzeyen bir savunma saldırısı yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Çünkü bal arılarının aksine Afrika katil arılarının iğnesi memeli derisini delebilir ve iğne çoğu zaman içeride kalmaz. Normalde bir Avrupa bal arısının yuvasını dürterseniz en fazla 20 defa sokulursunuz. En ekstrem örnekler bile 200'ü geçmez. Çünkü bu arılar kolay ölürler ve çok savaşçı değillerdir. Ancak Afrika katil arıları tek bir saldırıda en az 2000 defa kişiyi sokabilirler. Bu vücudun dört bir yanına zerk edilen zehir anlamına gelir. Kaliforniya Üniversitesi Entomoloji ve Nematoloji bölümünden Doktor Eric Mussen şöyle söylüyor. Bunlar aşırı savunmacı ve baskın arılardır. Afrika katil arıları titreşimlere çok hassastırlar. Eğer birisi yuvalarından birkaç ev ötede bir biçme makinesini çalıştırsa bile muhtemelen kulağınızın duyamayacağı ya da zar zor duyacağı bu titreşimleri kolaylıkla algılayabilirler. Üstelik bundan rahatsız olurlarsa yakın çevrede bulunan tüm canlıları bundan sorumlu tutarak saldırıya geçebilirler.
Boşalttıkları zehrin adı melitin adı verilen bir kimyasaldır. Aslında boşaltılan sıvının %50'sini oluşturur. Ancak acıya neden olan temel kimyasal budur. Karışım içerisinde bulunan fosfolipaz A2 ise insan dokularına zarar verebilen bir kimyasaldır. Bu kadar fazla zehrin bir anda boşaltılması vücudun hızla tepki göstermesine neden olur. Ancak çoğu zaman nafiledir. Kimyasal kısa sürede böbrekleri iflas ettirir ve müdahale anında yapılmazsa saldırının kişinin ölümüyle sonuçlanmasına neden olur. Üstelik bu arılarla ilgili bir diğer sorun aşırı baskın karakterlere sahip olmalarıdır. Örneğin vahşi hayatta daha ağırbaşlı olan Avrupa arılarıyla çiftleşseler bile yavruları saldırgan ve baskın karakterde olmaktadır. Bu sebeple onları yapay seçimle sakinleştirmek bile çok zor bir iştir ve çok uzun nesiller alır. Hatta pratik olarak imkansız olduğunu düşünenler de vardır.